Arkadaşlar hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi Rks D2 aracımız vardı arızalı. Bataryasında problem vardı. Serviste 3 ay kadar kalmıştı. Şimdi kısaca sadete gelelim. Aracın sorununu hallettim arkadaşlar. Hemen işleme geçiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi araç ready konumda. Şimdi bakın şuradan el frenini bırakıyorum. Ayak freni. Pardon. El frenini bıraktım. Daha önceki videomuzda gördüyseniz araç ready konumdayken ileri geri hareket etmiyordu. Şimdi vitesi D konumuna alıyorum. Gördüğünüz gibi geçti ve gazı hafiften veriyorum. Bakın önden çekişli olduğu için korna meselemiz var. Aracın bataryasını ekstradan Bluetooth sistemi yaptım. Bluetooth'la telefondan bağlanarak görebiliyoruz. Şimdi telefon var ama Bluetooth'a bağlanmıyor. Ben sizlere ekrana yansıtıyorum şu anda. Abone olmayı unutmayın. Arabanın testleri devam edecek.